Burada heki ve azmayiş okları var. Gene bunlar şimdi menzile döndü. Burada görmüş olduğunuz gibi. Form derhal küçüldü. Kemik veya metal küçücük temrenlerle gene füze formu bizim karşımıza çıktı. Enteresan bir şey daha detay vereyim. Burada usta ve sahip olanlarının isimlerinin yazılması hedef atışlarında, özellikle müsabakalarda gerekli. Çünkü herkesin formu aynı. Kimin oku vurdu anlayabilmek için üzerine ismini yazmak gibi Osmanlıca şekliyle, Türkçe ile böyle bir gelenek de var. Önünde durmuş olduğumuz stand yine 4 tane yay örneği ve altta 3 tane bilek siperi ve bir zihgiri gösteriyor. Şimdi yay örneklerinden üst kısımda olan bir Kırım Tatar yayı. Farkındaysanız gene o da bir C şeklinde. Bu kurulmamış hali tabii. Şöyle bir özellik var. Bu tip kompozit yaylar ve Türk yayları kesinlikle kurulu vaziyette, yani ipi takılı vaziyette, kiriş takılı vaziyette tutulmuyorlar. Ki yayı biyokompozit malzeme zamanla o şekilde dura dura deformasyona uğramasın. Bu yüzden bunlar açık vaziyette, kiriş çıkarılmış olarak bu C formunda duruyor. İki tane çok özel örnek var. Müze bunu özellikle iki tanesini çok özel bir şekilde göstermiş. Çünkü arkadaki boynuz detayını görüyoruz. Bir küçük detay da size, tabii bu oku atabilmek için baştan beri hep anlatıyoruz. Siz yabancı TV izleyicileri de bunu defalarca gördüler. Pek çok programında da bunu gösterdik size. Biz Orta Asya'dan itibaren Türkler bunu ok atışında bir yüzük kullanıyoruz. Zikir ya da Farsçasıyla şas denilen, baş parmağa yerleştirilen ve bunu bir tetik mekanizması gibi kullanarak kirişi bu araya oturtup bunu kitleyerek okun atışını yapmaya sağlayan bir nevi bugün modern av yaylarında kullanılan modern tetik sistemini baş parmakla uygulayan bir sistem. Tarihini vermek çok zor. Yani şu kadar söyleyeyim, kadim Türk devletlerinin tamamında böyle bir sistemin var olduğunu biliyoruz. Moğollarda var olduğunu biliyoruz. Yani Cengiz Han öncesi demek ki Göktürklerde de var olduğunu biliyoruz, Hunlarda var olduğunu biliyoruz. Ve bu bir kolaylık. Bugün hala kullanılıyor. Bahsetmiş olduğum bilek siperi ise biraz daha teknolojik bir sistem. Bu bir nevi kanal, bir oluk vasıtası. Bu bir deri bir kayış üzerine altında bir tablayla beraber monte ediliyor. Peki ne işe yarıyor? Bu az evvel göstermiş olduğum kısa oklar Kabzanın, yani yayı tuttuğumuz orta kısmının, kabzanın çok daha gerisine alınan bu oluk sayesinde bu kısa oklarla ok çok daha geriye alınıyor. Dolayısıyla yayın gücü çok daha rahat, daha fazla doldurulduğu çekiç mesafesiyle beraber olduğu için o kısa ok normal standart oktan biraz daha kısa olması sebebiyle daha iyi bir güç alıyor ve daha geriye alındığı için de bu bilek siperi vasıtasıyla da kaldırılarak çok daha uzağa atılmayı sağlıyor. Doğru bir şekilde ele bir zarar vermeden alttaki tabla vasıtası ve kanalı vasıtasıyla çok daha uzağa menzil rekorları kırılmasını sağlayan bir mekanizmadan bahsediyoruz. Ama kim yaptı? Türkler. Sanatsız olmaz. Ne dedik? Sanatta olacak. Üzerindeki parçaların ahşap ve kemikten veya boynuzdan olduğunu görüyoruz. Tablasının karetta karetta kaplumbağalarının bağ dediğimiz kabuklarından şu kahverengiyle açıklık olan kısmının bu malzemeden yapıldığını, etrafına bir şiraze örüldüğü, aynı cilt ciltte olduğu gibi. Diğerinde vatoz ya da stingray dediğimiz vatoz derisinin kurutulup boyanarak çok sert bir malzeme. Bunu gene koruyucu olarak bu bilek siperin altına tablo olarak yapıldığını görüyoruz. Çok özel, özenli bir teknoloji ve bir geleneği, bir kültürü bir arada Harbiye Askeri Müzesi'nin bu okçulukla ilgili salonunda çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. Şimdi birazdan size bu oklarla atılmış olan deneme atışlarının yapıldığı malzemeleri de göstermeye çalışacağız. Ve biraz daha bu işin kültürüyle okçuluk kısmını artık sona erdirmeye çalışacağız. Şimdi o kısma doğru geçiyoruz.
Evet, şimdi size burada gene Harbiye Askeri Müzesi'nin son derece özel koleksiyonundan birkaç parçayı daha size göstermeye çalışacağım. Burada detaylarda da göreceksiniz. Kütük ve özellikle metal üzerine darp, yani delici temrenlerle denemeler yapıldığını görüyoruz. Ve bunların örnekleri kalmış durumda. Her ikisinin de 18. yüzyıldan olduğunu görüyoruz. Diğeri keza aynı şekilde. Bir kütüğe ne kadar işleyebilir? Bu okun gücü ne kadardır? Valla üzerinde Darbu Mustafa Ağa Sertopçu hala diye yazan bu örnek ve diğer iki örnek ve birazdan detaylarda da göreceğiniz metal saban üzerine, saban bildiğiniz saban pulluğunun üzerine küreye atılıp ve nasıl saplandığını ve nasıl deldiğini inanamıyorsunuz. Şimdi burada yine bu amaçla kullanılmış olan oklardan birkaç tanesi mevcut. Ve daha da önemli bir şey var. Yazılı kaynak. Belge diyoruz değil mi? Belgesiz olmaz diyoruz. Evet, şu anda yanımızda Sultan Selim Han için Cennet Mekan, Firdevs-i Aşiyan, Şehit Sultan Selim Han bin Mustafa Han Hazretlerinin eseri madrubudur diye üzerindeki tarihiyle beraber sene 1302. 1302, evet. Bu bir ne diyelim size, bir okçuluk beratı gibi. Tekrar size gene burada ok nişanı 3. Selim'e ait. 3. Selim'e ait ve 1789 yılında bir ok atışına dair bir ok nişanını görüyorsunuz. Gene bir ok nişan beyanı var. Burada bu berat Rumelili Mustafa Ağa, onun adına düzenlenmiş. Yıl 1719, 17. yüzyılın başlarındayız. Burada çok daha özel bir şey var. Tabii Hüdavendigar Esbak merhum mağfireti nişanı cennet mekan Firdevs-i Aşiyan Sultan Mehmet Han bin İbrahim Han Hazretleri eseri madrubudur. 1177 senesine ait bir gene beratı görüyoruz. Okçulukla ilgili birçok menzil rekorlarının ve taşlarının dikildiğini de biliyoruz. Bu artık Harbiye Askeri Müzesi'ndeki okçulukla ilgili olan bölümü, mızrakları ve okçuları artık sona erdirmiş durumdayız. Şimdi yavaş yavaş ateşli silahlara geçeceğiz. Gerçi ateşli silahlara geçilse de Osmanlı ordusunda hala uzun süre, hatta biliyoruz ki meşhur o Yavuz Sultan Selim'in Bağdat ve Revan seferleri, bunların hepsinde bir miktar tüfekçi olmasına rağmen O zamanki tüfekleri beğenmemişler ve hızlı doldurulamadığı için Osmanlı ordusu uzun süre daha kale nöbetlerinde, gemilerde ve kendi birliklerinin içerisinde ok ve yayı tekrar kullanmaya devam etmiş. Sonrasında da geleneksel okçuluk artık sportif okçuluğuna dönmüş ve burada da birçok hem askeri hem sportif okçuluk ögelerini hep birlikte görmeye çalıştık. Arkamızda meşhur bir geriye doğru dönmüş part atışı yapan bir Türk okçusuyla beraber artık bu tekniği günümüzde festivallerde arkadaşlarımız da denemeye ve yaşatmaya çalışıyorlar. Menzil yarışmaları, hedef yarışmaları ile beraber bu kültür yavaş yavaş tekrar gün yüzüne çıkmakta. Tabii bizim en büyük geleneksel Türk okçularının kaynakçası gene Topkapı Sarayı gibi ve daha da ağırlıklı bir şekilde burası Harbiye Askeri Müzesi. Bu bölümü meraklarının muhakkak gelip gözmelerini ve görmelerini tavsiye ediyorum. Burada size okçulukla ilgili salondaki bölümdeki örnekler ve bir takım materyallerle ilgili olan çekimimizin sonuna geldik. Şimdi yavaş yavaş askeri tarihimizde önemli bir yere sahip olan, dünya silah tarihi üzerinde de önemli bir yere sahip olan ateşli silahlarla ilgili bölümü size tanıtmaya çalışıyoruz. Buyurun. Evet, ateşli silahların şu anda artık tanıtımına başlıyoruz size. En eski örnekler şu anda Harbiye Askeri Müzesi'ndeki fitilli tüfekler. Tüfeğin gelişim tarihi açısından da baktığımızda ilk öncelikle bir fitil mekanizmasının, yani bir fitilin barut dökülmüş olan hazneyi içinde bulundurduğu her, yavaş yavaş yanan bir ecza olarak düşünün. Bu küçük kıvılcımı, ateşi o tavaya getirip yerleştirmesi ve oradaki barutu ateşleyerek namlu içindeki barut ve önündeki kurşun gülle parçasını hedefe tevcih etmesi. Sistem bundan başlıyor. Elimizdeki fitilli tüfek örnekleri 16. yüzyıl ve 17. yüzyıl örnekleri. Bazıları Arap Yarımadası, bazıları Balkan Yarımadası, bazıları Anadolu içerisinden ve üzerlerindeki tabii süsleme ve tezyinata baktığımız zaman aradaki farkları gayet rahat anlayabiliyoruz. Bu bir sanat zevkinden dolayı. Ama genelde farkındaysanız oldukça uzun namlu boyları var. Yani şu anda aşağı yukarı 1,5 metrenin üzerinde namlu boylarından bahsediyoruz size. Kimisi yaklaşık 2 metre. Çok daha uzun namlulu olanları da birazdan sizle paylaşacağız çakmaklı tüfekler bölümünde. Ama genel yapı itibariyle kaval bir namlu, yani bizim yivsiz av tüfeklerinde olduğu gibi henüz bir yivset yok. İçinde bir küre var. Menzilleri dolayısıyla oldukça düşük ve ok ve yayın hala menzilinin daha yüksek olduğu için tercih edildiği bir dönem. Henüz daha geçiş dönemi. Ne zamana kadar? 14. yüzyıl, 15. şu anda 16. yüzyıl gerçi elimizdekiler. Fakat 16. yüzyılda yani 1500'lerin sonlarında 1600'lerin başlarına doğru artık çakmaklı tüfeklere geçeceğiz ve ardından da kapsüllü tüfeklere geçeceğiz. Bugün kullanmış olduğumuz ateşli silahlar kısmının teknolojisinin şu anda dedeleriyle sizi baş başa bırakmış oluyoruz. Umarım beğeneceksiniz. Yavaş yavaş kapsüllü tüfeklere ve çakmaklıya doğru geçiyoruz. Şimdi de sizlerle Ateşli Silahlar bölümündeki Harbiye Müzesi'ndeki, Askeri Müze'deki çakmaklı tüfekleri göstermeye başlıyorum. Bu bölüm tamamıyla çakmaklı tüfeklere ait. Şimdi tarih olarak baktığımızda 18. yüzyılları görmeye başlıyoruz. Yavaş yavaş 17. yüzyıl 18. yüzyıl arasındayız ve teknoloji değişti. Fitil kalktı. Hatta ilk dönemlerde Osmanlı'da Yeniçeri askerlerinin bu fitilli tüfekleri kullanmak istemedikleri, içine dökülen baruttan ve bu fitilin eczasının içinde kullanılan kimyasaldan dolayı bir takım iğrenmeler ve memnun olmalar ve menzilinin de kısa olmasından dolayı sevmediklerinden bahsetmiştik. Çakmaklı tüfekler gelince şu görmüş olduğunuz maşa gibi olan kısmı bir çakmak taşı. Karşı taraftaki çelik plaka. Gene barut var fakat o eski tekrar sıcak ıslak tutma hikayesi ortadan kalkıyor. Sadece kuruyorsunuz ve çakmak karşıdaki çelik plakaya çarptığı zaman çıkan kıvılcımla alttaki barut namlu içindekini hareket ettiriyor. Ama bir farkla. İlk dönem içinde görmüş olduğumuz namluların içerisinde bazılarının hala kaval namlu, hatta en baştakinin resmen kavala benzediği bir namluyla karşımıza çıkıyor. Sonrasında namlu içerisinde yivset oluşmaya başlıyor. Yiv ve setin İcadıyla beraber kurşun, Fransız Mini adlı subayın geliştirmiş olduğu şekilde küreden kurşuna geçiyoruz ve bir anda bu silahların menzili inanılmaz derecede artıyor. Yani yivsiz tüfekle maksimum 100 metrede olan bu kaval namlular bir anda 300 metrelere, 400 metrelere gelmeye başlıyorlar. Ve şu önümde iki tane önemli örnek var. Bu iki tane örneğin farkındaysanız yaklaşık 3 metreye yakın boyları var. 2,5 metrenin üzerinde. Bunlar metris tüfeği dediğimiz sabit mekanlarda herhangi bir kale veya savaş meydanında metris olarak hazırlanmış bölümlerde sabit olarak yerleştirilen bir ayak üzerinde uzun mesafeden düşmanı elimine etme için kullanılan. Fakat üzerindeki işçiliğe bakarsanız zannedersiniz ki bu silahları duvara asmak için yapmışlar. Her ikisinde de aynı şeyi görüyoruz. O yüzden kesinlikle bir sanat eserine dönüşüyor. Yani üzerindeki ay yıldız motifine varıncaya kadar üzerindeki gümüş işçilikler, kundak işçilikleri. Yani bunu sanki savaşta kullanmak için değil, duvara asmak için veya hazineye koymak için yapılmışlar ama öyle değil. Görmüş olduğunuz üzerindeki nişangah düzenekleri resmen dereceli nişangah ve tamamen görmüş olduğunuz konsept, tasarım, her şey Osmanlı'ya ait. Artık çakmaklıdan kapsüllüğe geçmeye başlıyoruz. Görmüş olduğunuz ortadaki tüfek 19. yüzyılın ikinci yarısı gerçi. Fakat çok enteresan. Bu açıklama da aynı. İstanbul Tüfekhane-i Amire'de imal edilmiştir. Şimdi bu tüfeğin Tüfekhane-i Amire'de imal edilmiş olması, ya bu bizdeki tüfek sanatının, farkındaysanız sanatı diyorum, teknolojisi demiyorum. Çünkü üzerindeki detayı gördükten sonra, işçiliği gördükten sonra buna ancak sanat denebilir. Ne kadar yüksek bir seviyeye kadar ulaştığını görüyoruz. Küçük bir örnek, daha 16. yüzyılda Çin, Portekiz'den ve Osmanlı'dan başka hiçbir yerden tüfek almamaya çalışıyor. Çünkü teknolojisi o kadar yüksek ve sağlamlığı o kadar üst düzeydeki bugün Çin yazışmalarında bile gayet rahat görebiliyoruz ki Osmanlı'dan tüfek alıp hatta kopya edip kendi modellerini, özgün modellerini çıkarmaya çalışıyorlar. Altta görmüş olduğumuz tüfek bu Peabody Martin denen, bize Birinci Dünya Savaşı'nın daha başlangıçlarında belli muhasaralarda tarihe geçmiş bir silahtan bahsediyoruz. Plevne'nin bize büyük bir şekilde muvaffakatle savunmasını sağlayan tüfektir. Daha birçok aynı şekilde örneği burada görüyoruz. Artık namlular Tamamen yibliye döndü. Artık çok daha hassas, daha efektif, çok daha düzgün tüfeklerle karşı karşıyayız. Askerin ve avcının avda kullanılan son derece kıymetli ve hoş, arkadaki özellikle iki tane Osmanlı, bir tanesi Osmanlı Martin'dir, bir tanesi Peabody Martin'dir. Hakikaten çok hoş örnekler ve artık bizim bu program için öngörmüş olduğumuz zaman aralığı, tarihsel zaman aralığında artık kapsüllüğe geldik ve bundan sonra artık iğneli tüfekler dediğimiz iğne vuruşlu mermiyi direkt kovan olarak yerleştirerek ateş edebilen silahlar geliyor. Görmüş olduğunuz standta da artık tabancaların ilk örnekleri ve belli tüfekleri karışık olarak sunulmuş gördüğünüz gibi. Fakat şurada unutmamamız gereken bir şey var. Çakmaklı'daki sistem neyse tabancada da tüfekten aynı şekilde tabancaya aktarılmış. Fakat ilk kullanışlarının biz biliyoruz ki ilk önce süvarilerin atlarının hemen yanındaki kılıfta birer çift olarak kullanıldığını görüyoruz. Sonradan bele girmeye başlıyor. Mesela burada Balkan bölgesine ait son derece zarif kabzalı birkaç tane tabancayı görüyorsunuz. Gene arada bir çakmaklı tüfek, gene tüfekhane-i amire. Fakat dikkat ederseniz bu biraz daha geniş, kaval namlulu bir tüfek. Tabancaların da bu dönemdekilerin hala birer çakmaklı dahi olsa kaval namluya sahip olduğunu görüyoruz. Aradaki teknoloji aynı. Meraklıları için önemli bir program çıkarabildik. Umarım keyif alacaksınızdır ve umarım mesnetli daha doğru bilgilere sahip olacaksınızdır. Şimdiye kadar hatalarımız ve kusurlarımız olduysa da şimdiden affola. Harbiye Askeri Müzesi Komutanlığı'na da şimdiden çok çok teşekkür ediyoruz. Bize karşı gösterdikleri yakın ilgiden dolayı. Tekrar buluşuncaya kadar, bir dahaki programa kadar rast gelsin.